Mehmet Ali abiye sığınarak tabii, affına sığınarak izleyelim.
Ben de gördüğüm zaman hakikaten ağzım, dudaklarıma, ağzım havaya kalkmış. Çünkü müthiş bir insandı. Bir kadının en önemli sorunlarından, Türk kadının bir en önemli sorunlarından biri de töre. Yerlerini belirlediği 5-60 kişilik, 50-60 kişilik sadece döviz cephesinde yükselme vardı, o kadar. Meclisin gündemindeki isim Deniz Zeki. Bu akşam da benim konuğum. Sevgili seyirciler, size sıcak bir gelişme aktarmak istiyorum. Şimdi geldim. Madrid'in Midyat ilçesinde Süryani bir rahip kaçırıldı. Sevgili seyirciler, son dakika gelişmesiyle ilgili bir son dakikam daha var. Gabriel Akyüz telefon attığımızda ama telefon düştü.
Arabasıyla durduruldu ve kaçırıldı. Başka bir haberimiz yoktur.
Ha, bu kadar yani, sadece Malatya'dan çıkarken öyle mi?
Evet. Manastır'dan.
Ha, Manastır'dan çıkarken. Fenerbahçe'nin sarı lacivert başkentin Ankara'nın bembeyazlı senfonisini Mehmet Okur'un mavi beyaz moruyla döneceğiz. Onun için bizden ayrılmayın. Mutlaka 9 dakika sonra buluşuyoruz efendim.
Bu ne abi, bu ne?